Bir numara fark ettim ve başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Dedim ki tamam kahretsin, arabaya vurdular. Benim de numaram yazmadığı için adam kendi numarasını bıraktı. Ya ben de arabayı yeni almışım. O kadar çok üstüne düşüyorum ki ilk üç gün arabanın başına bir şey gelir korkusuyla içinde yattım. Hava da o gün yağmurluydu. Toz toprak içinde araba. Arabanın önüne baktık, yanına baktık, arkasına, aynalara, tavana, kaputa. Ben hızımı alamadım, eğildim, altına bakıyorum. Ben dedim arabanın kirinden görünmüyor nereye vurdukları. Götürelim petrole, hemen bir yıkayalım. Saat gece on bir, biz arabayı götürdük. Biz giderken yolda yağmur yağmaya başladı. Çektik petrole, içeriden jeton alacağım. Kadın diyor beyefendi yağmur yağıyor ama. Ya dedim arabadan abdestini tazeleyeceğim, verir misin? Zaten gerginim, canım burnumda ya. Eşim bir yandan yıkıyor, ben bir yandan yıkıyorum. Sonra eşim şey dedi, aşkım numarayı mı arasaydık acaba? Aa doğru lan. Çevirdim numarayı, aradım. Bir tane kadın açtı, efendim dedi. Allah dedim kadınsın sen ya. Nereme vurdun lan arabaya? Ver lan yüz bin liramı, ver çabuk. Kadın bir baktım şey diyor. Ben dedi bugün sizi bir kadınla gördüm arabadan inerken, çok etkilendim. Yanınızdaki eşiniz mi?